Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve senedena ve mevlana Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve ala ihvanihi minen nebiyyine vel murselin. Ve alel melâiketil mukarrabin. Ve ala ibadike salihin min ehli semavati ve ehlil aradin. Rıdvanullahi teala aleyhim ecmain. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Ve mâ tevfîkî ve lâ i'tisâmî illâ billah. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi ünîb. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve rasuluhu la nebiyye ba'deh. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bi takvallah. İnna Allahe ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Be'âti zel kurba hakkahu vel miskîne ve ibne's-sebîli ve lâ tubezzir tebzîrâ. İnnel mübezzirîne kânû ihvâneşşeyâtîn ve kâneşşeytânu li rabbihi kefûrâ. Sadakallâhul azîm ve bellagana rasûluhun nebiyyül hâşimiyyül kerîm. Muhterem kardeşlerim, bu imtihan meydanında, imtihan ringinde insanla şeytan daima karşı karşıyadır. İki boksörden bir tanesi diğerinin açığını bulup onu yere serme gayreti içinde olduğu gibi şeytan da bizim zaaflarımızı kullanır, açıklarımızı bulmaya çalışır. Önce bizi can evimizden, iman evimizden vurmaya çalışır. Amellerimizden mahrum etme gayreti içinde olur ve sonra bütünüyle hayatımızı, her yönüyle hayatımızı kendi arzuları istikametinde şekillendirmeye çalışır.
Şeytanın böyle ara ara vesvese, desise, tasallutu olmanın yanı başında insan buna aldanır ara ara ama insanlardan öyle insanlar da vardır ki artık şeytanla bütünleşmiş, şeytanın arkadaşı olmuştur. İnsan hiçbir zaman arkadaşından ayrılmak istemez. Arkadaşını memnun etmeye çalışır. Şeytanın yer yer bize arkadaş olması değil. Öyle insanlar vardır ki mümin olmasına rağmen onlar şeytanların arkadaşları olmuştur. Artık öyle bir insan Allah'ı memnun etmek için çalışmaktan daha ziyade şeytanı memnun etmek, onun gönlünü almak için çalışır. Şeytanın kendi safına çektiği, arkadaş yaptığı insanlardan bir grubu veya insanın bir kötü vasfı onun israfçı olmasıdır. İsraf her yönüyle haramdır. İsraf dendiği zaman sadece yemede, içmede, kullandığımız eşyalarda israf yapma değil. Konuşmada israf olur. Tavır davranışlarımızda israflar olur. Aynı zamanda zamanımızı iyi kullanmamak suretiyle israf ederiz. Başka bir deyişle Allah'ın bize bahşettiği ne kadar lütuflar, nimetler varsa her bir nimet için ayrı ayrı israflarımız olabilir. Ama bu israflardan öne çıkan da yemede, içmede, giymede israf etmektir. Üstad Bediüzzaman Hazretleri bu çapta farklı bir israfa dikkat çekerken bu mevzuda sevada azama tabi olunması lazım geldiğine dikkat çeker. Bir manasıyla bir insan çalışır, helalinden kazanır, mali ibadetlerini yaptıktan sonra da kendi meşru helal kazancıyla Allah'ın helal dediği şeylerden alıp, istediği kadar alıp, çeşit çeşit alıp doyuncaya kadar da yiyebilir. Ama eğer bir insanın karşısında aç insanlar varsa, öyle insanlar var ki bir lokma yemese bir saatte ölecek. Öyle insanlar var ki birkaç gün ancak dayanabilecek. Açlık seviyeleri muhtelif. Aç insanların içinde sen meşru helal kazancınla dahi satın almış olsan, Onların önünde istediğin gibi gönlünce yiyemezsin. İşte bu da haramdır. Alemi İslam'ın felakete sürüklendiği, toplumun pek çok insanın aç kaldığı böyle açlar diyarında bir insanın, hele imana, İslam'a hizmet etmiş nice kardeşlerimizin evine en küçük bir gıdasını alamayacak kadar muhtaç duruma düştüğü böyle bir dönemde sen meşru çizgide kazansan, mali ibadetlerini yapsan bile kendi şahsi hayatında karnın tok oluncaya kadar yiyemezsin. İşte bu da israf ve bu da haramdır. Buradan tutunuz da israfın daha farklı nevileriyle, bütün çeşitleriyle haram olduğunu Hazreti Allah kaç ayette anlatır. Özellikle İsra suresinde hutbeye başlarken dikkatinizi çektiğim ayet, İsra suresi yirmi altı yirmi yedinci ayetler olarak ayetin baş tarafında ana baba hakkından bahsedilir. Ve kada rabbuke alla ta'budu illa iyyah ve bil valideyni ihsane ile başlayan ayetler anneye babaya öf bile dememe noktasıyla başladıktan sonra anne hakkına dikkat etmeyen, baba hakkına riayet etmeyen bir insan zaten diğer insanların hukukuna hiç riayet etmez. Allah hakkından sonra anne baba hakkı gelir. Allah hakkına riayet etmiyorsa anne baba hakkına da riayet edemez. Anne baba hakkına riayet etmiyorsa öyle bir insan insanlıktan çıkmıştır. Öyle bir insan için Bediüzzaman Hazretleri der ki, anne baba hakkını vermeyen, onlara isyan eden insan bozması vahşi bir canavardır tabirini kullanır. E zaten tekrar edeyim, anne baba hakkına riayet etmeyen bir insanın diğer insanların hukukuna riayet etmesi, onlar aç vereyim demesi, onlar açken ben tok olmamalıyım demesi dahi düşünülemez. Ve işte ayetler bu noktaya kadar meseleyi anlattıktan sonra ve âti zel kurba hakkahu vel miskine ve ibne sebil ve la tübezzir tebziradır. Akrabalarına verirler.
Yolda kalmışlara verirler, miskinlere verirler. Ve la tübezzir tebzira, hiçbir zamanda israf etmez, saçıp savurmazlar. Zaten kendi şahsi hayatımızda israf etmesek başkalarına çok yardım etme imkanı buluruz. Kendi hayatınızda yaptığınız israfları şöyle bir iktisatlı hale getirseniz ve onları diğer insanlarla israf edeceğiniz şeyleri iktisatla diğer insanlara dağıtsanız, dünyada veya kendi bulunduğumuz bölgede aslında aç açık insan, fakir insan da kalmayacaktır. Hele üstadın anlattığı sanki yedimi düstur yapan bir insan olsanız, adam bugün ne canı istiyor, bir kilo baklava almış, yemiş sayıyor, parasını ayırıyor. Mesela şu kadar portakal az alıyor, diğerlerini almış sayıp parasını ayırıyor. Sanki yedim diyor. Sanki yedimden ayırdığı paralarla hayatının sonunda bir cami yaptırıyor. Demek ki ve la tübezzir tebzira verme ayetiyle iç içe mesela ele alındığına göre şahsi hayatınızda israf etmeseniz, saçıp savurmasanız Allah'ın diğer kullarına verecek, hem bereket bulacak, hem sevap kazanacak, hem toplumda kendi ailenizle beraber huzur duyacaksınız. Cenab-ı Hak bu ayette, İsra yirmi altıncı ayette ve la tübezzir tebzira dedikten sonra israf etmeyinden öte tebzir kelimesi kullanılmıştır. İsrafın muzafına tebzir denir. Saçıp savuran demektir. Saçıp savuranların durumu nedir? İşte hutbede baş tarafta zikrettiğim İnnel mübezzirine kânû ihvâne şeyatîn. Bu saçıp savuran, israf yapanlar var ya, işte onlar şeytanların kardeşleridir. İşte onlar şeytanların arkadaşlarıdır. Ara ara şeytana mağlup olmak başka, bir de şeytanla bütünleşmek, ona arkadaş, kardeş olmak başkadır.
Kim şeytanın arkadaşı, kardeşidir? Saçıp savuranlar, israf edenler, kendi hayatında lüks yaşıyor, israf ediyor ama başkalarına vermede cimri davranıyor. İnnel mübezzirine kânû ihvâne şeyatîn. Şeytan nedir? Ve kâne şeytanu li rabbihi kefûrâ. Şeytan ise Rabbine küfretmiştir. Şeytan Rabbine küfretmekten öte kâfur olmuştur. Kafirle kafur arasında fark vardır. Kafir inkar etmiş. Şeytan ondan öte bir şeydir. Kafur küfrü meslek haline getirmiş. Küfrü inat hale getirmiş. Yemin etmiş bu mevzuda, artık ben hayatımın sonuna kadar Rabbe küfredeceğim deyip inatla devam eden şeytan ve kâne şeytanu li rabbihi kefura, işte bunu anlatıyor. İsrafçı yaşayanların durumunu herhalde anlayabildik. İktisatlı yaşamayanların, kendi hayatında hoyratça yaşayanların, tebzirin bir manası hoyratça yaşamak demektir. Kendi hayatında lüksünden bir şey taviz vermiyor. Şimdiki meşhur ifadesiyle itibarda israf değildir. Yani itibardan taviz verilmez. Saraylarında, hayatında israf içerisinde olanlar, bunlar şeytanla bütünleşmiş kimselerdir. İtibarda maddi şeylerle itibar olmaz. Allah insanın itibarlı olmasını takvaya bağlamıştır. İnne ekremeküm indallahi etkâkum buyurmuştur. Allah nazarında en iyiniz, en keriminiz, en itibarlı olanınız, Allah'tan en çok korkanınızdır buyurmuştur. Ve bu mesele o kadar derin bir mesele ki, özellikle idareciler israf içerisinde bulunursa, lüks içerisinde bulunursa, Allah öyle bir kavmi, öyle bir milleti, öyle bir cemaati helak etmeyi murat buyurmuş demektir.
Yine İsra suresinde on altıncı on yedinci ayetlerde buna dikkat çekilerek ve izâ eradnâ en nuhlike karyeten emernâ mütrafîhâ fefesakû fîhâ fehakka aleyhel kavl fedemmernâhâ tedmîrâ. Biz bir milleti helak etmeyi murat buyurduğumuz zaman öyle şımarık ve baş, millete tepeden bakan, israf içinde, lüks içinde yaşayan idarecileri onların başına musallat ederiz. Ve iyi insanlar onlara nasihat eder. Yapmayın, etmeyin. Böylece millete tepeden bakmayın. Ve itibarda israf olmaz demeyin. Nasihatlar çekerler onlara. Ama onların bunları anlayacak hali yoktur. فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا. Öyle idarecilerin de öyle bir milletin de Allah kökünü kazır. Misal mı istiyorsunuz? Ve kem ehlekna minel kuruni min ba'di Nuh. Biz Nuh'tan sonra nice kavimleri helak etmişizdir. Osmanlı'nın helak olma dönemi ne zaman olmuştur? Dış ve iç borçları olmasına rağmen yalılarda saraylar yaptırmasıyla ve altından saraylar yaptırmasıyla tarih sahnesinden silinmişlerdir. İşte Allah apaçık olarak israfçı, lüks içinde şımarık idareciler bir milleti helak etmek istiyorsa Cenab-ı Hak onları milletin başına musallat eder, bela eder. Hala onlara nasihat edenler olduğu halde onlar nasihatları dinlemezler, kale almazlar, şımarık hallerinden vazgeçmezler. Allah Nuh'tan sonra nice kavimleri helak ettiği gibi onları da helak edeceğini anlatıyor. Benim bu hutbede ana maksadım haftalardan beri devam ettiğimiz şeytan tuzakları karşısında ayrı bir şeytan tuzağına dikkat çekmek. Bu şeytan bize tuzak kurma manasında değil bugün anlattığım, şeytanla arkadaş olmuş, kardeş olmuş insanların hali ve israf içinde yaşayan kimseler Kelamında israf eden, zamanında, zamanı kullanmada israf eden, hayatını israf eden ve Allah'ın verdiği nimetlerde israf içinde yaşayan kimselerin şeytana arkadaş, şeytana kardeş olduğunu anlatmaya çalıştım. Şeytan ise inat içinde Rabbine küfretmiş bağlantısı içinde böyle bir insanın da insanların da akibetlerinin nasıl olacağına Cenab-ı Hak dikkat çekiyor, dikkatimizi çekiyor. Cenab-ı Hak bu korkunç akibet ve felaketten bizleri muhafaza buyursun. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel mübezzirîne kânû ihvâneşşeyâtîn ve kâneşşeytânu li rabbihi kefûrâ. Sadakallahul azîm. Peki Allah'ım. Ve li cemî'il mu'minîne vel mu'minât.